Kerim'de mesela Fatiha gibi.
Yaşar Nuri Öztürk'ün bu konuda çok net ve kesin ifadesi var. O tam tersini iddia ediyor. Hatta Kur'an-ı Kerim okumak için veya Mushaf-ı Şerif'i tutmak için abdest de gerekmez.
Ya Mustafa İslamoğlu da aynı şeyi söylüyor. La yemesû illel mutahharun. Yani ancak temiz olanlar ona dokunabilir. İzâ Vaka suresinde, Vaka suresinde ayet var. Onu bırak tabi ayete başka türlü mana vermek kalkıyorlar. Bu tevil çoğaldı. Ama la yemessel Kur'an illa tahirun. Hadis-i şerifte temiz olmayan Kur'an'a dokunmasın diyor. Tahir dendiği zaman Arapçada öyle üzerinde necaset meselesi değil. Mesela tahir olmayan namaz kılmasın, tavaf yapmasın. Hadisler hep aynı müşterek. O abdest yani hem büyük abdest guslü olacak hem küçük abdest namaz abdesti olacak. Kur'an'a dokunması için. Ama cünüp değilse abdesti yokken Kur'an'a efendim tutamaz ama okur. Cünüpse okuyamaz da. Ama dinleyebilir. Hayızken cünüpken dinleyebilir. Ama o durumda hayız, nifas ve cünüp vaziyetinde tutamaz. Okuyamaz. Ama abdestsizken okur. Ve lakin tutamaz. Abdestsizse tutamaz. Ancak işte böyle yani şu dergide diyelim ki bazı ayetler var ama bunun çoğu o değil.
Evet.
O zaman da üzerine elini değdiremez. Yani bir ayet varsa burada o noktada üzerine değdiremez. Çünkü bunun çoğunluğu Türkçe. Mesela kenarda meal var, Türkçe yoğunluğu var. Kenardan bir mealden açmış da oraya. Efendim o zaman da alimler diyorlar ki ayet olan bölüme, ayet olan kısmın üzerine el değdiremez. Ama Türkçe mükçe yok. Tümü Kur'an, Mushaf hiç böyle meal tefsir mahiyetinde gibi de değil. Tefsirlere de tutmaması lazım aslında. Alimler diyorlar ki biz bu ilme edep sayesinde kavuştuk. Bir gece büyük bir alim, fakih yani ishal olmuş. 20 kere mi 30 kere abdest aldım diyor. Öyle fıkıh müzakeresi yapacak ders. Yani fıkıh kitabına kağıda abdestsiz tutmadım diyor. Kağıda yani ilim Kur'an yazılıyordu. Kağıda değer verirdiler. Kağıda abdestsiz tutmadım diyor.
Yani gelenekte kağıda saygı göstermek bizim toplumumuzda vardı.
Bu tabii takva.
Şimdi yok tabii yani.
İşte şimdi Kur'an'a saygı yok ki.
Evet.
Yani adam baksana abdestsiz tutulur diyor. Bunu nereden alıyor, uyduruyor? Evet.
Evet, o da tabii bir başka tartışma konusu. Efendim bir başka soru. Hocam annemin vefatından 2 ay sonra babam evlendi.
Evet.
Evlenmek için ne kadar beklemeliydi diye sormuş.
Yani kadın bekliyor iddet.
Evet.
Vefatta 4 ay.
Yani o da doğum ihtimali dolayısıyla.
Yani çocuk hamlin batnın beraati temizliği tespiti içindir.
Nesep açısından.
Ama şimdi onu da diyorlar, şimdi ultrason var veya eczanede ufak bir şeyle temel tahlil yapılıyor, belli oluyor.
Evet.
Onun için bekleme lüzum yok. O çok büyük bir iftiradır. Yani İslamiyet'e.
Öyle midir?
Tabii öyle bir şey yok. Yani ayetin nasıyla sabittir.
Etrabbasna bi enfusin erba'ate eşhurun ve aşra. 4 ay 10 gün bekleyecek kocası ölen kadınlar. Hem de evinden falan da öyle çıkıp gezemez. Ancak bir ihtiyaç, zaruret. Mümkünse zaruretinde başkası görsün. Oğlu şusu busu. Ama zaruret oldu mu tabii <laughs> yangın çıktı, ben iddet bekliyorum diye ölecek hali yok. Onlar ayrı bir şey. Ama 4 ay 10 gün beklemesi ayetle sabittir. Vel mutallakât yeterabbasna bi enfusihinne selâsete kuru. Boşananlar 3 ay bekleyecek. Bunlar hep ayetle sabittir. Buralarda yorum olmaz. Mesela şahitlik feracülün ve emraten. Bir erkek iki kadın. Şahitlik meselesindeki müdahale ayeti, senet yazışma ayetindeki şahitlikte. Sen kalk şimdi efendim, o zaman kadınlar yazma bilmiyordu. Şimdikiler yazma bildiği için bu ayette efendim iki kadına lüzum yok. Şimdi bir kadın da yeter. Ya sen Ayşe annemizden daha mı zeki?
Burada çok kritik bir nokta var ama.
Var ama burada ayet var iken bunu sen, bu illet kalktı, bu hüküm kalktı.
Hayır yok. Hayır.
Böyle bir şey yok.
İslam hukuku açısından sormayacağım. Şimdi medeni hukuk açısından siz şahit örneği verdiniz. İslam fıkhıyla, İslam hukukuyla medeni hukuk birbirinin benzeri değil. Yani az önce ifade ettiniz, ayetin hükmü olduğunu da söylediniz.
Tabi vahiy geldiği noktada akıl durur.
Peki medeni hukukla çelişmesi halinde kime tabi olmak gerekecek?
O kendisine bağlı insanın. Medeni hukuk dediğimiz bizim burada insanları yani tabii zora mecbur eden hükümler var, o başka. Ama şimdi burada bunlarda bir şey yok ki, yani bekleyebilir. İddetini bekliyor kadın. Medeni hukuk buna bekleme demiyor ki. Yani efendim, mirasta bile sormuşlar orada. Yarım alacak kadın.
Evet.
Bu medeni hukuk bunu zorlamıyor ki ille yarım alacaksın diye. Anlaşmaları halinde, rıza üzeri oldukları halde medeni hukuk da ona cevaz veriyor. Yani anlaştığınız şekilde bölüşün diyor yani. Oralarda bir zorlama yok.
Niza çıkar, tartışma, anlaşmazlık çıkarsa o zaman medeni hukuka göre çözüldüğünde ne olur?
O zaman şimdi tabii ama orada kardeşler arası mesela karı koca arası durumda müracaat ediliyor.
Hayır, genellikle bu iş hep çıkar çerçevesinde değerlendirildiği için medeni hukuk kadının lehine.
Adam çıkar çerçevede değerlendiriliyor. Yani tabii tam alan mirastan ne mübarek din diyor bu diyor. Bana ne güzel adalet yapmış diyor. Yarım alan böyle din olur mu diyor. Dinden çıkıyor gidiyor, Allah muhafaza etsin.
Yani
Yani Nasrettin Hoca'nın sığır hikayesi yani. Şimdi geliyor ya adam işte bizim inek sizin ineği yuvarladı. İşte yardan sizin inek bizim ineği yuvarladı yardan aşağı. Bizim inek telef oldu. Ne lazım gelir? Diyor ki hayvandır, mesul değil, mükellef değil. Ne lazım gelsin diyor ya. Ya sürçülisan oldu diyor. Meğer diyor bizimki sizinkini yuvarlamış diyor. Ya niye doğru sormuyorsun diyor fetva. Ona göre cevap değişir diyor. Kara kabukluya bakmak lazım. Şimdi burada dediğiniz gibi çıkar ilişkisi işine gelen efendim Kur'an çok güzel. O anda işine gelmeyen bir maddi menfaati söz konusu olduğu zaman bazı kere hacı hoca teheccüdü kaçırmayan adam bile ben efendim bunu kabul etmem diyor. Yani bunlara rastladık. Maddi menfaatine bakıyor. Ama bu İslam ahirete taalluk ediyor. Yani ahirette bulunan hesabı çıkacak. Dolayısıyla yani şunu demek istiyorum. Burada ukubatta ceza, had cezaları gibi konularda kadının hiç şahitliğini kabul etmiyor.
Ukubatta. Ama bu gibi senet yazışmalar, borç alışverişleri falan, bunda diyor mesela bir erkek iki kadın. Bu Bakara suresine ayetidir. Feracülün ve emraatani. Burada bu ayet varken yani o zaman şimdi kadınlar okuma yazma biliyor. Bundan dolayı da halbuki Allah Teala orada kadını koruyor. Niye? Mal davası olduğu için. Taraflar birbirine girecek. Kadın arada şahitlikten dolayı bir de şahide baskı uygulamalar vardır. Ya burada böyle konuş ha falan. Şimdi bir erkeğin direnişiyle kadının direnişi daha zayıf gelir. Kadın zor duruma düşmesin diye. Kadını desteklemek için diyor ki iki kadın olun da bari birbirinizi takviye edersiniz. Çünkü para işi var burada. Size baskı yapar karşı taraf. Şahitliği bozdurmak için. Orada kadına bir destek amaçlı iki kadın olsun. Ha burada İslamiyet'in kadına bir hakareti yok haşa Allah Teala. Bütün kullarını Allah yaratmış. Üvey kulu yok. Ama burada hikmetler var. Ve menfaat de kadın tarafında aslında. Allah onun hayrını düşünüyor orada. Ama sen şimdi okuma yazmaya bağlayıp da, şimdi ben de okuma yazma biliyorum, bu ayet bana değil. Yok efendim ultrason çıktı. Nasıl olsa benim rahmimde çocuk yok tespit edildi. 4 ay 10 gün niye bekleyeyim? Bunlar büyük haramdır. O arada kıyılan nikah da nikah değildir. Yani o 4 ay 10 günde nikah kıyılsa başkasıyla nikah batıldır yani. Birleşme zinadır.
Geçersizdir.
Geçersizdir indallah'ta. Durum bu. Ama erkekte bu durum yok. Yani erkek beklemiyor. Ancak 4 eşi olup da dördüncüsü ölürse bekliyor 3 ay. O şu anda zaten mesele o değil. Mesele burada adam zaten bir tane hanımı var. Hanımı da ölmüş. Efendim ne kadar beklemeliydi? Buna İslamiyet bir sınır getirmemiş. Ertesi günde evlenebilir. Ama o ayrı bir şey. Örf var, adet var. Ya kadının kırkı çıkmadı veya 2 ay çoluk çocuğu da şey der. Yani bir 6 ay, bir sene sabret. Yani bu bir örftür. Bir hoca efendi hanımı öldü. O da 2-3 ay içinde evlendi mesela. Başka bir takva sahibi bir zat vardı. O da biraz sofiydi ama cahildi çok. O hocayla kaç sene konuşmadı. Niye? İşte o ölen hanım bize Arafat'ta çok çorba yaptı, hizmet etti. Sen efendim bunu niye hatırını saymadın falan. Dinde böyle bir şeyler yok. Bu hurafedir. Ama örfe adete de itibar etmekte biraz fayda var. Hepten de yani birkaç aylar geçiyor. Bir soğutmak.
Yani örf de hukukun kaynaklarından birisidir tabii.
Yani helal harama taalluk bu noktada etmez ama örfe riayet, çoluk çocuk bir de konu milleti konuşturup da o kadar insanı günah sokmamak için de biraz mesafeyi açmakta fayda var.
Evet. Efendim bir ara daha vereceğiz. Değerli izleyiciler, Cübbeli Ahmet Hoca ile sohbetimiz devam ediyor. Sorular da devam edecek ama önce bir ara. Değerli izleyiciler, Cübbeli Ahmet Hoca ile devam ediyoruz. Şimdi kurban konusuna girmek istiyoruz. Sizden gelen sorulara ara vereceğiz. Tabii ki çok sayıda soru var. Hala da gelmeye devam ediyor. Ancak prensip kararı olarak gelen her sorunun cevabı mutlaka bu programda karşılık bulacak.
Yavaş da olsa, önümüzdeki programlara da kalsa hiçbir soruyu atlamadan cevaplamaya çalışıyoruz. Efendim şimdi kurban genellikle son senelerde bir moda var.
Evet.
Hep tartışıldı. Tabii son yıllarda bir başka uygulama dikkat çekti. Özellikle büyük şehirlerimizde gerçekten rahatsız edici görüntüler otoyol kenarlarında, bahçelerde hijyen kurallarına dikkat etmeden kurban kesme adeti yaygınlaşınca,
Bir de ehil olmayanlar kesip hayvana eziyet veriyorlar.
evet, ona ilişkin de bazı örnekler sanki yaygın biçimde oluyormuş gibi sunulunca bir,
Tabii o birkaç kötü örneği tekmil ediyorlar.
evet, işte oradan yola çıkılarak bir genelleme yapıldı ve artık böyle giderse büyük şehirlerde kurban kesmek neredeyse imkansız hale gelecek. Bir de işin böyle bir tarafı var. Ama öte yandan kurbanın dini açıdan değerlendirilmesi gerekiyor. Şimdiye kadar bu tartışmalar hiç yapılmadı ama son senelerde yüksek sesle seslendirilmeye başlandı. Şimdi bazı ilahiyatçılarımız, mesela Süleyman Ateş hocamız kurban sünnettir diyor. Şimdi sünnet dendiği